Herkese selam. Sabah 7.50'si falan, 7.50 geçiyor. Spora gideceğiz işte, okula gitmek için uyandım. Şu an evin önündeyim bu arada. Buradan başladım videoya. Bugün sırt idmanı. Bayağı böyle beklediğim bir idman. Her idmanı bekliyorum gerçi ben. Her idmanı sevdiğim için zaten tüm idmanlardan ayrı bir keyif alıyorum. Her idmanın verdiği keyif bana ayrı. Ama bugün sırt idmanı olması beni ayrı mutlu etti. <clears throat> Okula gideceğim gene, işte 1,5 saat bir yolum var. Az önce de şimdi kahvaltımı falan filan yaptım. <clears throat> Çanta zaten hazır, tablet mablet aldım. Belki ders mers çalışıyorum okulda, öyle plan yaptım. Yemek yedim falan. Takviyelerimi hazırladım gene. O da şeyi soracağım ya, belki bu video izleniyor ileride. Ben takviye olarak ne alabilirim? Mesela ben günlük protein ihtiyacımı karşılayamıyorum ya. Diyor hani araştırdım, EAA Plus falan hani alınması tavsiye ediliyor. BCAA biraz daha protein ihtiyacını karşılayanlar için tavsiye ediliyor diye hatırlıyorum. Bu konuda çok bilgim olmadığı için size soracağım. Eğer EAA Plus almam gerekiyorsa protein, yani amino asitlerimi tamamlamak için hani almayı düşünüyorum. Yani ekstra takviye ne alabilirim? Ben de tam bilmiyorum ama sanki yani protein ihtiyacını karşılamak zorunda olduğum için bir şey almam gerektiğini düşünüyorum yani. Protein tozu da almak istiyorum ama protein tozunun maliyeti çok. Yani çok fazla maliyeti var. Tozu şey yapacağım, 5 ölçek, 2 ölçek atacağım, 3 ölçek. Zaten 20 servis, 30 servis mi ne? 10 günde bitecek. Her 10 günde bir alamıyorum yani. Mümkün değil. O yüzden bu konuda fikir almak istiyorum. Neyse ben yavaştan okula geçiyorum. Artık gideyim. Çünkü geç kalacağım. Okulda görüşürüz. Herkese selam. Uzun zaman sonra bu açıdan çekiyorum. Normalde bayağı da gelmiyordum ya. Birkaç videoda buraya gelmiyordum. İlk defa bu açıdan görecek. Telefon kayıyor ya. İdman için hazırız. Bu da hazır. Ne yapacağım? Gene lat pull down, reverse grip lat pull down. Ondan sonra seated row, sonra single side seated row. Ondan sonra ön kol. Yani bir ön kol değil pardon. Biceps çalışacağım. Gene dumbbell curl atarım. Ondan sonra preacher curl atarım.
Elini
Bunu cable'da yaptığı kol hareketini yaparım. Ondan sonra bitiriyorum. Öyle. Okulda bayağı bir yoğunluk var. Bugün sınav gibi bir şey var herhalde. Okul bayağı yoğun bugün. Ahır kapının oraya gittim, bir baktım bir sıra var, böyle anlatamam. Yani. Turnikenin önünde bayağı bir sıra var. Bana ne amına? Onun dışında bir sıkıntı yok. Bana gideceğiz. O videomuzu çekeceğiz. Basacağız.
Tekrardan herkese merhaba. Güzel bir idman. İyi bir idman, hissiyatlı. Pump'lı. Güzel bir sırt idmanı oldu. Biceps de iyiydi. Bugün biraz da Allah çanta düşüyordu. Bugün biraz daha ağır girmek istedim sırtta. Kedi olabildiğince böyle zorlayayım. Güneşin tam olduğu yere oturmuş. Formu da elimden geldiğince tutturmaya çalıştım ama kaymıştım muhtemelen videoda illaki ama hissiyatım iyiydi. Güzel. Sonu verimli, güzel bitti. Onun dışında ne yapacağım şimdi? Editi yapacağım. Instagram'da da çok aktif değilim. Nasıl aktif olsam, ne yapsam, ne fotoğraf atsam da bilmiyorum. Böyle o kadar şey olamıyorum ki. Hani fotoğraf çekecek yer yok. Mal gibi kalıyor mesela. Pozlayayım hani pozlarımı atayım diyorum. Yok. Yok. O yüzden Instagram'da mümkün mertebe sadece hikaye falan atabiliyorum. Bir de dümenden post at. Şimdi Kovan'a geçerim ya da Kovan kafeye geçerim. İkisinden biri kararsızım. Orada bir güzel editimi yaparım. Editi bittikten sonra da zaten video paylaşılınca hikayesini de atarım. Belirli kısımları alıp shorts videosu hazırlamak istiyorum ama çok üşeniyorum ya.
Çok zor ya.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yarın pazar günü omuz idmanı var. Omuz idmanında görüşeceğiz. Hadi ben kaçtım ama.